Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere iki yüz yirmi dört metrekare arsanın içerisinde üç katlı beş odalı tripleks müstakil bir villayı tanıtacağız. Villamız denize ikinci sırada. Kapanmaz bir deniz manzarasına sahip. Hemen kafeteryaların, restoranların da ön tarafında. Şimdi bahçeyi gezmeden önce size hemen ön cephesini, yolunu göstereyim. Bu cadde denize sıfır bir cadde. Hemen direğin olduğu yerde Kocaali plajının tam merkezi zaten. Burada kafeteryalar, restoranlar bulunmakta. Evet, evimiz de burası. Denize ikinci sırada demiştim. Evet, yine hemen ön tarafında restoranlar ve özel bir plaj var. İsterseniz özel plajda, isterseniz halk plajında rahatlıkla denize girebileceğiniz, deniz hemen ayağınızın altında bir yer. Şimdi evin bir bahçesini gezelim. iki yüz yirmi dört metrekare arsa içerisinde olduğunu söylemiştik. Böyle bir arsaya genelde ikiz villa yaparlar ama bu tek müstakil bir ev. O yüzden bahçe alanının ne kadar geniş olduğunu şimdi göreceğiz. Yolunu göstermek istedim. Otopark girişi, otopark alanına bile ne kadar alan kaldığını hep birlikte göreceğiz. Evet. Sizlerin de gördüğü gibi bir elektrikli araba, bir normal araba çok rahatlıkla sığmış. Ön tarafında küçük bir bahçe var. Ee, balkonu geniş tutmuşlar. Balkonda oturma grupları rahatlıkla sığmış. Zaten biraz sonra girdiğimizde sizler de göreceksiniz. Bu arada camla kapatmışlar dedim ama camlar konfor cam. Soğuk ve sıcağı çok iyi kesiyorlar. Evet, iki yüz yirmi dört metrekare arsada ne kadar bir alan kalmış. Barbekü aktif kullanılıyor. Bir su kuyusu var. Su motoru var. Evde herhangi bir şekilde eğer sular kesilirse direkt eve bağlanabiliyor su. Buraya istenirse havuz da yapılabilir. İsterseniz bu kısma, isterseniz arka bahçenin olduğu yere çok rahatlıkla havuz sığabiliyor. Zaten bundan daha küçük bahçelere bile büyük havuzlar koyuyorlar. Bu arada diğer evlerde videolarımızı izleyenler bilirler. Merdiven altlarını hep lavabo yaparlardı. Evet, burada dışarı doğru verilmiş. Aynı zamanda jeneratörü de bulunmakta. Jeneratör elektrik kesildiğinde hemen devreye girebiliyor. Evin dış cephesinden bahsetmek gerekirse çok iyi bir yalıtım yapılmış. üç katlı beş odalı bir ev olmasına rağmen ısı giderleri, yani doğal gaz giderleri diğer evlere nazaran çok daha düşük. Zaten yerden ısıtmalı bir ev.
Çok iyi korunmuş. Yaz ve kışın hem sıcaklık hem de soğukluğu evin içerisinde çok iyi muhafaza ediyor. Yani ben yazın girdiğimde evin içi serin, kışın girdiğinizde de çok sıcak olabiliyor kaloriferler yandığı zaman. iki yüz yirmi dört metrekare bir arsanın içerisindeki ev nasıl sığmış? Evet, hep birlikte görüyoruz. Evin de ne kadar büyük olduğunu, odaların geniş olduğunu hep birlikte görelim. Şimdi evin içine girelim. Ön balkon tamamen camla kapatılmış. Evin balkonu takriben on yedi on sekiz metrekare. Burası hem kışın hem yazın da oturuma gayet müsait. Evin kurulum alanı toplamda elli altı metrekare. Sadece salonu kırk bir metrekare. Şöyle gezecek olursak şömine faal, gayet iyi ısıtıyor. Hatta üst kattaki odaları bile ısıtabiliyor. Üst kattaki odalarda havalandırmalar var. Şöyle geniş açılardan göstermem gerekirse. Alt kattaki banyo tuvaleti biraz geniş tutmuşlar. Burası da takriben yedi sekiz metrekare gibi var. Hatta en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Bir abdest alma yeri bile kurulmuş. Mutfakta takriben on on beş metrekare gibi. Bu evde en önemli özelliklerden bir tanesi mutfakla salon iç içe değil. İsterseniz ayırabilirsiniz. Bir de şöyle göstermem gerekirse. Şunu kastetmek istiyorum. Merdivenden sonra mutfağı görmek istemeyenler isterse bir duvar çekebilir buraya. Ama hiç gerek yok. Barla da çok güzel bir görüntü verilmiş buraya. Aynı zamanda da işlevsel bir hal almış barı. Burada aynı zamanda yine yemek masası bile sığmış. Şimdi üst katlara bakalım. Bu burada değinmek istediğim nokta merdiven yuvarlak, dönen bir merdiven değil. Evet, köşeli bir merdiven. Ev aynı zamanda yerden ısıtma. Bunu en başta söylemem gerekirdi ama unuttum. Yerden ısıtmalı bir ev. Ko- çok iyi korunaklı olduğu için sıcağı ve soğuğu çok karıştırmıyor. Yatak odası en geniş oda. Birinci, birinci kattaki birinci odamız. Burada üç oda var. Şöyle göstermem gerekirse.
Yirmi bir metrekare.
Evet. Gardırobı koyduğunuzda evde hiçbir şey Kapanmamış, yani daralmamış. Odayı kesinlikle daraltmamış. yirmi bir metrekare bir yatak odası. Gayet geniş. Yani buraya isterseniz iki koltuk da koyulabilir. Üst kattaki odalarda göreceksiniz. Burada bir deniz manzarası var. Şöyle göstermem gerekirse. Evet. Denize bir ikinci sıradasınız ama ön tarafa iki tane ev sığdırdıkları için üçüncü gibi görünüyor. Burada deniz manzarası hiçbir zaman kapanmayacak. Üst katlardan daha iyi görebileceksiniz. Bir de öbür taraftan göstereyim ki gardırobı. Gardırop hiçbir şekilde yer kaplamamış. Evet, ev sahibi diyor ki buraya isterseniz ekstra bir banyo da eklenebilir. Ama bu oda hiç bozulmasa daha iyi bence. Bu benim fikrim tabii. Çocuk odalarına gelelim. Burada burası on bir metrekare. Şöyle göstermem gerekirse evet. Gayet yatak, çalışma masası, gardırobı hepsi yerli yerinde. Oda hiçbir şekilde dar olmamış. İkinci çocuk odasına geliyorum. Bu da on bir metrekare.
Balkonu da var.
Evet, şöyle de göstermem gerekirse. Yine gardırop, çalışma masası, yatak, evde hala, odada hala boş alan var. Burada aynı zamanda küçük bir balkonu da var. Bu balkondan da deniz manzarası görülüyor. Evet, şöyle. Ha, şimdi banyoya bakmak gerekirse evet. Banyoda takriben altı metre gibi,
Fazla.
altı metrekareden fazla dedi. Biraz önce projelere baktık da aklımda altı metrekare gibi kalıyordu.
Çünkü şey ki küvet normal bir küvet değil, büyük bir küvet. Onun için daraltıyor.
Evet. Yani küvet jacuzzi gibi büyük olunca birazcık banyoyu küçültmüş. Evet. Merdivendeki genişliği fark etmeniz için söylüyorum. Bu görmüş olduğunuz hani ayakkabılık ve oturma alanı burada bulunmasına rağmen hiçbir şekilde yer kaplamamış. Gayet geniş bir alan var burada.
Sahanlı merdiven diyorlar.
Çatı katındaki odalar yine büyük. Hatta buradan üç oda bile çıkar. Şöyle yine büyük odadan yok. Küçük odadan başlayalım. Evet. Oturma grupları burada bulunuyor. Gar-, gardırop da burada bulunuyor. Ve yine evde boşluk alan var.
İki tane yatak çok rahat sığmış. Burası on yedi metrekare bu odanın genişliği. Banyoya bakmamız gerekirse aşağıki banyodan biraz daha küçük ama çok kullanışlı. Burası tamamen ayrı bir daire gibi bile kullanılabilir. Yani eve bir misafiriniz geldiği zaman mutfak tezgahı bile var. Banyosu var, tuvaleti var. Tamamen ayrı bir daire gibi kullanılabilir. Çatı katındaki büyük odaya bakalım. Bu da yirmi metrekare gibi. Biraz küçük olabilir. Sanki on dokuz metre gibi. Şöyle yine iki tek koltukların dışında evet çift kişilik bir yatak, aynası, hepsi odanın içerisinde çok iyi sığmışlar. Başka evlerde böyle çok tıkış tıkış oluyor ama burada odaları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir balkona bakalım. Etrafta da görmüş olduğunuz gibi benzeri evler bulunmakta. Hatta yeni yapılan evler de var. Kocaali plajının tam merkezinde deniz manzaralı. Benim deniz size belki buradan uzak görülüyor olabilir ama ben böyle yakın görüyorum. İşte ne kadar yakın olduğunu fark edin diye normal haline getirdim. Evet. iki yüz yirmi metrekare Kocaali, Kocaali plajında iki yüz yirmi metrekare arsanın içerisinde beş odalı tripleks yerden ısıtmalı bir villayı gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka evlerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.